Şimdi şu okuyacağım şeyi WhatsApp'ınıza koyun. Bakın size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bu videoyu izleyen Müslümansa, Allah için Müslümansa namaza başlar abi. Arkadaşlar diyor ki Ravzatul Ulema, İsmail Hakkı ve Ruhul Beyan kaynaklarından geçen bir haberde şöyle varit olmuştur. 5 kişi vardır ki ateşleri sönmez, kendilerini yiyen kurtları ve böcekleri ölmez, azapları dindirilmez. Bunlar diyor Allah Celle Celle ortak koşanlar, anasına babasına isyan edenler, komşusunun hanımıyla zina edenler, kardeşini zalim bir sultana teslim edenler ve diyor müezzini duyduğu halde, ezanı duyduğu halde namaz kılmayanlar diyor. Allah Celle Celaluhu onun kabrine ölmeyen yılanlar, ölmeyen çıyanlar, ölmeyen akrepler musallat edecek ve kıyamet sabahına kadar o yılanlar, o çıyanlar namaz kılmayan adama işkence edecek, eziyet edecek. Sen bunu duyduğun halde namaz kılmıyorsan imanını yokla kardeşim. Ben daha bir şey demiyorum. Rabbim Celle Celaluhu bizi namaz kılanlardan eylesin. Amin. Amin.